Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bu otuz sekizinci videom. Bir önceki videomda ismini Gelberi sandığım ama birçok ismi olan aletle ahırımızın yolunu genişletmiştik. Bu videomuzda ise ahırımızın yolu çamur olmasın diye elimizden geldiği kadar çakıl atacağız. Daha önce kavaklarımızı sararken bize yardım etmesini istemiştik. Ama Mehmet abi gelmemişti. Kendine de çakıl lazım olmuş. Hem bizimkini hem de kendininkini aradan çıkaralım dedik. yedi sekiz traktör bizim yolumuza götürdük. Mehmet abi de depremzede olduğu için konteyner vermişler. Konteynerin önüne dökmek için üç traktörde ona götürdük. Bizim evimiz çakıl aldığımız yere yakın, bir kilometre falan ama Mehmet abinin evi uzak olduğu için gece saat dörde kadar çakıl çekme işiyle uğraştık. Sağ olsun Mehmet abi doldurdu, ben de traktörle götürüp götürüp döktüm. Aslında bu kadar uzun sürmezdi ama bizim yol yokuş olduğu için az az doldurduk. Ama öyle veya böyle çok şükür kazasız belasız bu işi de hallettik. Kendim için çalışayım da gecesi gündüzü hiç fark etmez. Elimden gelenin en iyisini yaparım Allah'ın izniyle. Geç yattık ama Rabbim güç kuvvet veriyor. Ertesi günde erkenden kalkıp yola döktüğümüz çakılımızı dağıttık. Ben bu aleti ilk defa kullanıyorum. Öyle kullanmayı çok bildiğimden değil, elimden geldiği kadarıyla çakılı dağıtmaya çalıştım. Arkadaşlar bir önceki videomda ahır ne durumda diye çok fazla yazan arkadaşımız olmuş. Ahırımızın görüntüleri her videomuzda mevcut. Saçlarımızda ufak bir sorun yaşadık. Ama Allah'ın izniyle onu da halledeceğiz. Ne demiştik? Çaresi bulunmayan tek şey ölüm. Her şeyin çaresi bulunur elbet. Allah büyüktür. Bir yerlerden denk gelir. Olmaz dediğin her şey oluverir. Daha iki ay önce ben fabrikadaydım. Hayal ettik. Bismillah deyip başladık. Allah'a şükür bakın nerelere geldik. Allah bize kocaman bir ahır yapmayı ve sizin gibi güzel insanlarla arkadaş olmayı nasip etti. Çok şükür ben şu anki durumumdan çok mutluyum. Dilerim ki herkes mutlu olsun. Kimse kimseye kötülük etmesin. Üç günlük dünyada kötü insan olmaya gerek yok. Hepiniz Allah'a emanet olun. Daha güzel bir videoda görüşmek üzere.
Felek çakmağını eyledi çengel, yarı alam dedim, koymuyor engel. Ölürsem sevdiğim üstüme sen gel, çeşmimin yaşı ile.